Arkadaşlar BİM'den televizyon almaya gidiyoruz. yirmi yedi Haziran'da BİM'deyiz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun arkadaşlar. En önemlisi bildirim zilini açın. İki tane muhteşem ürünü alın. elli beş inç Dijitsu Ultra H D televizyonumuz on dört bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. Google T V'mizin stok adedi ise dokuz bin olacak arkadaşlar. Almak istiyorsanız ürünü yirmi altı Haziran'da en yakın mağaza BİM'e uğrayın. Stok sayısını öğrenin arkadaşlar. Çünkü bilgi önemlidir. Resmi bilgi daha önemlidir arkadaşlar. İkinci televizyonumuza geçtim bile. on bir bin dokuz yüz doksan lira. elli inç Ultra H D Google T V'miz var. dört K arkadaşlar. Dijitsu markalı. Stok adedi ise bin iki yüz. Evet arkadaşlar, bunun stok adedi azmış. Almak istiyorsanız dediğim gibi mağazalara uğrayın. Bilgi almakta fayda var arkadaşlar. BİM bu işi stoklarını belirterek bir kademe daha yükseltiyor. A yüz bir'de arkadaşlar, onun da televizyon videosunu karta bırakacağım. A yüz bir stok adedini söylemiyor arkadaşlar. Sınırsız mı? bir mi iki mi bilmiyoruz. Onun için de almak A yüz bir'den almak için ise arkadaşlar çarşamba günü A yüz bire gidin. Perşembe günü de BİM'e gidin arkadaşlar. Ürünler satılmadan önce bilgilerinizi alın. İşi garantiye alın. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın.